Merhabalar sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, niyetler gelsin. Aklımızdaki kişi. Bu sefer kısa bir video olacak umut ediyorum. <laughs> Ayrıca hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle Instagram sayfamdaki takipçilerime çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, şimdi bakalım aklımızdaki kişi. Katina açacağım arkadaşlar. Fakat ilk önce enerjisini alalım hızlı hızlı. Aklımızdaki kişi, kolektif giden kişi. Kadın erkek fark etmiyor. Kadın erkeği kendinize göre yönlendirin arkadaşlar. Şöyle üçünü peş peşe çekmek istedim. Nedendir bilmiyorum. Şunu da şöyle almak istedim. Bakalım bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, ezan bitti. O arada ben de şuna karar verdim. Şundan da çekmeliyim. Aklınızdaki kişi bir yolculuğa çıkmak istiyor arkadaşlar. Bu yolculuk ruhsal bir yolculuk olur. Belki bir uyanışa geçmiştir. Şuuru açılmıştır. Uzun zamandır kapalıydı, derin uykudaydı. Uyuyan güzel biliyorsunuz. Ya da gerçekten eylemli bir yolculuğa çıkacak. Bir yer değişikliği, belki iş, belki ev gibi gibi. Bunun uyumunu sağlamaya çalışıyorsunuz şu süreçte. Ee, akıllı kalp arasında arkadaşlar. Belki bağlı olduğu bir yer vardır. Ee, bırakamıyordur ama duyguları başka bir tarafa çekiyordur. Hani böyle bir ahenk e, yaratmaya çalışıyor fakat bir uyumsuzluk içerisinde e, bulunduğu durumda ya da bulunduğu kişilerle de iyi geçinmeye çalışıyor. Yani sorun da çıkmasını istiyor. Hani bir yolculuğa çıkacak da hani böyle kötü geçinirse, arasını açarsa sanki kötü şeyler olacak diye düşünüp iyi geçinerek halletmeye çalışıyor olabilir. Evet, burada da yeni bir başlangıç istiyor. Aa, bir, yeni bir şans yaratmak istiyor kendine, yeni bir başlangıç. Fakat bu, bu, bu da maalesef finansaldan geçiyor arkadaşlar. E, finansalını hallederse yeni bir birliktelik kurabilir bu insan. Aşk, e, kalp tutan kadın çıktı. Siz bunu kalp tutan erkek olarak da alabilirsiniz. Ve mutlulukla birlikte verdi ve yonca verdi. Gördüğünüz gibi aşka gidiyormuş. <laughs> Anladık nereye gittiğini. Aşka gidiyormuş arkadaşlar bu insan. Size aşıksa size gelmek istiyor olabilir. Ya da sizi tamamen bitirdiyse başka bir aşka gidiyor olabilir. İşte ne bileyim, belki partnerine gidiyor, belki eşine gidiyor. Onu daha işte Katina'da göreceğiz. Henüz bakıyoruz.
Kişisel iyileştirme ve mutluluk kapısı, güven ve dilek kuyusu. Şey, evet, dilek kuyusu. E inşallah, hadi bakalım şuradan bir tane daha çekeyim mi? Ay evet, süper. En üstteki kartı aldım, süper geldi. Şimdi bu insan gerçekten bir seyahate çıkmak istiyor. Belki ikiz ruh, ikiz alev ve ruhu sizi çekiyor, size doğru gelmek istiyor ama aynen de dediğim gibi arkadaşlar. Bir taraftan da akılla kalp arasında ya, hani kalbi sizi istiyor ama aklı da sanki şu an diyor ki e, dur oğlum ne yapıyorsun ya, ya da işte dur kızım ne yapıyorsun ya, sorun çıkartma, birileriyle iyi geçinmek zorundasın çünkü finansal bir bağın var. Finansal olmadan da sen bunu yapamazsın. E, yeni bir ilişkiye de başlayamazsın. Aşık olduğu kişiye doğru bu insanın yolu arkadaşlar. Ve çünkü aşık olduğu kişiyle mutluluk yaşamak istiyor. Mutluluk yaşamak istiyor. Yani burada da diyor ki zaten öf, bir isteğine kavuşmak istiyormuş arkadaşlar. Güzel zamanlar geçirmek istiyormuş. Huzurlu bir döneme ayak. Ha, bulunduğu şeyde huzursuz demek ki bu insan. Ee, nasıl söyleyeyim? Hani böyle e, istemediğiniz bir yerde olursunuz. Yani orası aslında sizin bir işinize yaramaz. Oradasınızdır. Hani mecburen oradasınızdır fakat o sizin bir işinize yaramaz. Yani orada romantizm yaşayamazsınız, aşk yaşayamazsınız. Hani bir insanın da ruhsal doyumu için bu şarttır arkadaşlar. Maddiyat kadar şarttır. Ve muhtemelen bu insan romantizm ve aşk yaşayamadığı bir yerde. O yüzden zaten romantizme ve aşkına doğru gidiyor ve mutluluğun orada olduğunu çok iyi biliyor. Tekrar bu ilişkiye şans vermek istiyor. Ben bunu siz olarak algıladım. Ee, ve bu kişisel olarak kendi ruh sağlığının, fizik sağlığının, çünkü burada ağaç çıktı, ağaç fizik sağlığını da söyler. Ruh sağlığının e, ve beden sağlığının iyileşmesini, düzelmesini, mutluluk yaşamayı umut ediyor. Çünkü bir tarafa güvensizlik hissetmiş, bir tarafa güven hissetmiş arkadaşlar. Yani güvensiz olduğu durumdan güvenli olduğu duruma, yani sevdiği, aşık olduğu kadına ya da aşık olduğu erkeğe doğru buranın yolculuğu. Dileği de bu. Umarım bu bir dipsiz kuyu değildir diye şunu çektim ki çok güzel bir şey verdi. Köklü bir ilişki, aşık olduğu insanla köklü bir ilişki ve işte bunlar uzun zamandır bir de ağır depresyondalardı. Depresyonları yüzünden e, her kendilerine olan güvenleri kalmamıştı. Burada işte fizik sağlığının düzelmesi, e, psikolojik sağlığının düzelmesi, köklü bir ilişki kurmak var. Hadi hayırlısı. Çok da sevindim inşallah. Peki bu yolculuğa çıkacak olarak görünüyor. Bu insan çıkabilecek yani bu yolculuğa. Sizden uzakta olabilir. Evet, Katina'yı da karıştırdık. Katina'ya da bakalım. Aklındakileri falan iyi alalım. Yani zaten az önce de para çıkmıştı biliyorsunuz. Burada da para göz birisi çıktı. Para göz bir karşı cins. Hmm. Aa. Oldu mu şimdi bu?
Evet. Evet. Aynen. Gündemi ne? Gündemi tutku, aşk, romantizm. Yani buradaki kartlarda aynı şeyler çıkmıştı hatırlıyorsanız. İşte kalp tutan kadın ya da kalp tutan erkek. Yani onu bekleyen kadın ya da onu bekleyen erkek. Ben bunun başka bir aşk olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hani yeni bir aşka mı gidecek falan dedim de öyle bir şey yok. Kendi aşık olduğu kişiye gitmek istiyor. Yolunu, yolu ona çıkıyor zaten. Fakat materyal bir durum var. Materyal durum, materyal durumdan dolayı da çok iyi geçinmesi lazım. Sanki kızdırmaması lazım. Hani kızdırırsa materyal kaybedecek. Ee, o zaman hiç gelemeyecek sanki. Öyle bir durum içerisinde. Çünkü Selçuk Sasla e, muhtemelen siz dinliyorsanız siz üçüncü kişi konumundasınız şu an. Dışarı, dışarı atılmışsınız şu an. Yani bir şekilde siz şu an dışarı atılmışsınız. Sizin acı çektiğinizi biliyor. Çok iyi biliyor sizin acı çektiğinizi. Gerçekten. Gündemi bu. E, aklından geçenlerde para demişti zaten. Para bağı olan bir durum, bir kişilerle sanki sorunu var. E, burada da çok para göz bir e, enerji var yani. Atam Deva çıktı, ters çıktı. Atam Deva biliyorsunuz düz haliyle zaten destenin kötü karakterlerinden biridir. Dünyada da varsa yoksa benim hiç kimseye de acımam diyen bir karakterdir. Para sevdası, yani burada da ters döndüğü için para sevdasını anlatıyor. Diyor ki aşırı şekilde para göz bir karşı cins. Ve yakın geçmişte ona karşı aklınızdaki insan hiçbir şey hissetmemiş eğer. Çünkü bu Atam Deva eştir arkadaşlar. Yani bir arkadaş, bir dost, bir akraba değildir. Bu bir eş faktörüdür. Ya da işte belki eski eş faktörüdür. Ama sevgili değil, onu söyleyeyim. Yani burada eş var, sevgili değil. Çok fazla para gözü olduğunu söylüyor burada. Ama ona karşı kalbinin boş olduğunu, ona karşı yani bir şey hissetmediğini. Eğer eşi yoksa, eğer eşi yoksa sevgilisi mesela vardır. Sizden başka bir e, önce birisi vardır. E, işte onun çok para gözü olduğunu, çok bencil, korkunç bencil olduğunu ve ona karşı hiçbir şey hissetmediğini, onun aşkını reddettiğini, hatta onun aşkını reddederken sizin aşkınızı da reddettiğini, yani kalbini de bir süreliğine aşka kapattığını ama kalbi çok dayanıklı olduğu için tekrar yeni bir aşka kalbinin açılacağını, orada da zaten sevdiği kişiye doğru yolculuğunun olduğunu, yani burada birisine kalbini kapatmış, çok para göz, çok bencil olan. Şimdi buradaki de mutlaka diyordur ki, kadın ya da erkek fark etmez. Buradaki de mutlaka diyordur ki, be adam, be kadın, sen neden beni istemiyorsun? Şimdi burada insanın kendini sorgulaması lazım arkadaşlar. Yani bu kişi beni neden sevmiyor? Birincisi işte çok eski bir laf olacak. Sen domatesi seviyorsun diye domates de seni sevmek zorunda değil. Bu bir. İkincisi de çok fazla bencillik yaptıysan itici olmuşsundur, sevmiyordur. Yani insan zarar gördüğü insanı sevemez arkadaşlar. Muhtemelen buradaki insan da diyor ki, erkek ya da kadın hiç fark etmez. Yani beni neden sevmiyor ki? İşte ben güzelim de. Ne bileyim ben aslında tatlıyım da, ben aslında şöyleyim de böyleyim de. Hani neden bana kalp ters döndü burada, kalbini kapattı diyorsa eğer.
Kalbi çekmeyebilir, teni çekmeyebilir. İnsan bazen birisinden huylanır, itici gelir, onun çirkin olmasına gerek yok. Ne bileyim, onun kötü biri olmasına gerek yok. Bazen bazen insan insana itici de gelebilir. Mesela böyle de bir durum olabilir. Artı bir de hani çok bencil davrandıysa, çok canını yaktıysa sizin aklınızdaki insan ondan da bu insana kalbini kapatmış olabilir. Onun aşkını reddetmiş arkadaşlar. Çok da dayanmış, çok hani aşktan falan kendini çekmiş. Öyle bir çekmiş ki aşktan kendini. Hani tekrar bir aşka başlayacağını aslında kendisi de umut etmiyormuş yakın geçmişte. Ama kart da öyle demiyor. Şimdi sen aşka kalbini kapatmış olabilirsin. Fakat diyor çok güçlü bir kalbim var. Aşka kalbin tekrar açılacak diyor ki burada gördüğümüz zaten enerjisinde onlar çıktı. Gerçekten aşık olduğu ve onun için acı çeken ve şu anda üçüncü kişi konumunda ya da belki gerçekten üçüncü kişi onu bilemem. Acı çektiğini, onu beklediğini bildiği e, dişile ya da erile doğru gidiyor arkadaşlar. Ama hani öyle bir sanki bencillik yapmış, öyle bir bencillik yapmış ki bu para göz kişi. Hani aşktan soğutmuş, kapattırmış kalbini. Yani size karşı da kalbini kapattırmış. Şimdilerde bir tartışma bu kişiyle alakalı, işte tartışmalar, kavgalar, zaten hiç geçinemiyorlar arkadaşlar. Çok çok kavgalı, gürültülü, patırtılı. Yani geçinemeyen birileri var burada ki kendini Sunit olarak verdi. Sunit olarak verdi. Ee, şimdi şöyle bir şey. Bu ara ya da önümüzdeki zamanlarda aklınızdaki insan bu para göz işte hayatında ya da geçmişte hani onun yüzünden aşka kay, aşka küsen, onun için hem onun verdiği aşka küsen hem sizin aşkınıza küsen, sizin acı çektiğinizi bildiği halde hani sanki aşktan soğuyup aşka küsen bu insan şu sıralarda ya da bundan sonraki sıralarda, zamanlarda ki Katina uzun geleceği gösterebilir. Geleceği biz bilmeyiz ama öyle derler. Kavga, gürültü, patırtı olacak. Ee, olacak ve bir düşman atlayacak önüne. Yani düşman önüne atlayacak derken kaldırımda yürürken pat diye önüne atlamayacak arkadaşlar. Bir takım yalanlar arkasından, bir takım işte dedikodular, bir takım entrikalar, bir takım dolaplar, bir takım, bir takım düzenbazlıklar çevrilecek. Şu ara hani sanki kendisi iyi geçinmeye çalışıyor ama zorla da kavgaya çeken birileri olabilir. Bakın kendisi iyi geçinmeye çalışıyor para pul meseleleri yüzünden. Çünkü size gelmek istiyor. Ama orada da e, muhtemelen size kalbini kapatması için e, bir burada tilki ters döndü. Bir, e, bir şey dönecek arkasından. Bir takım yalanlar, entrikalar dönecek arkasından. E, sanki orada birisi bir şeyler talep ediyor. İşte para talep ediyor, aşk talep ediyor gibi ama bu insan arkasını dönüyor ona. Yani vermiyor ve burada evliyse boşanma var arkadaşlar. Ya da evlilik değilse, bir ilişki ise, bu eş değilse, partneri ise ayrılık var. Onu söyleyeyim. Yani burada ayrılık ama ciddi bir ayrılık, yani öyle normal anlaşmalı bir ayrılık değil. Kavga, patırtı, gürültü. Hani böyle komşuların falan duyabileceği, bayağı ses volümünün yüksek olduğu bir ayrılış şekli.
Önümüzdeki zamanlarda kavgalı mesajlar falan olabilir aklınızdaki kişinin hayatında. Çünkü burada Mida da ters çıktı. Gözümün çiçeği. Bu zaten dost görünen düşmandır Mida. Şimdi aklınızdaki e, muhtemelen aklınızdaki insanın eşi Atamdeva oluyor. Siz bunu erkeğe de çevirebilirsiniz. Atamdeva eşi oluyor. Burada eş değil bu. Bu bir dost. Bu bir dost. Fakat e, böyle biraz burada hani her zaman Mida'yı eş olarak anlatırdım ya. Yani burada şimdi eş de olabilir, partner de olabilir ama bana sanki şuradaki eş de, Atamdeva eş de çok fazla para göz, çok fazla bencil, onunla sürekli kavga ediyor, aşktan bile soğutmuş onu, sizin aşkınızdan bile soğutmuş da. Şuradaki de eş değil de sanki aklınızdaki insanı kıskanan, haset, fesat, dost görünen bir düşman. O çok kıskanıyor sizin. Aklınızdaki insanı inanılmaz kıskanıyor. İnanılmaz kıskanıyor ama nasıl anlatayım? Hani bu zaten bu dostluk bağının çoktan kopması gerekiyormuş. Ya da bu bir eşse, bir sevgiliyse bundan bağının çok, çoktan kopması gerekiyormuş. Fakat muhtemelen dostça yaklaştığı için aklınızdaki insan bunun tilki olduğunu anlamamış canlar. Anlamadığı için de bununla bağını kopartamamış. Belki de bu Mida'yla Atamdeva'nın arasında bir bağ var. Tilki yani tilki, tilki, iki tilki aklınızdaki insanı delirtecek. Bu arada bir delirtecek, onu söyleyeyim. Çok fazla yalanlar dönüyor hanesinin içinde. Yani hanesinin içinde, göbeğinde çok fazla yalanlar dönüyor. Onu söyleyeyim. Çünkü şuradaki kart hanesinin içini gösterir. Ee, önümüzdeki zamanlarda hani şurada mektup çıktı, size mi mesaj atacak diyeceğim ama ben bunu çok da size mesaj atacak olarak görmedim. İki tane düşmanı var aklınızdaki insanın. İki tane karşı cins düşmanı var. Kadınsa erkek, erkekse kadın. Bunun bir tanesi çok paragöz, bir tanesi de kıskanç, fesat. Hani onun belki de bu eşi, bu yakın bir dostu, yakın bir şeysi ama onu korkunç kıskanıyor bir şekilde. Ya da belki bu paragöz başka birisi, bu eşi partneri onu çok kıskanıyor, bilemem. Ama hani buna eş diyor burada, bunu da dost görünen düşman dediğine göre onu çok kıskanan bir dostu var. Aslında düşmanı. Aklınızdaki insan da birinin aşkını reddediyor. Yani istemiyor onun. İşte evli, burada evlilikten boşanma vardır. Kavgalı, çok kavgalı, büyük bir kavgayla boşanma vardır. Onu söyleyeyim. Yani burada boşanma var. Kesinlikle yani bakmıyor hani. Çünkü bakın. Yani hiçbir şey hissetmiyor. Tamam mı? Bom, boşluk çıktı. Bir de galiba çok eskiye de dayalı bunların. Çünkü burada silinmiş bazı şeyler. Çok eskiye dayalı. Yani onu kesinlikle ve kesinlikle istemiyor.
Hani zaten geçinemiyorlar, çok kavga ediyorlar, çok fazla yalancılık var diyor. Hani bu kişi, bu para göz kişi, eş ya da sevgili korkunç şekilde yalanlar söylediği için e, düşmanlık yapıyor. Bir de zaten aklınızdaki insanı kıskanan, çok kıskanan bir dost görünen düşman var. Alaycı böyle tiye almayan, hani umursuz da biri. Onu da zaten birisi aldatmış daha önce, onu da söyleyeyim. Kendisi de ihanete uğramış daha önce bunun. Bu dost görünen düşman e, sanki ikisinin arasını yapmaya çalışıyor. Ne yapıyorsa. Bu zaten daha önce aldatılmış. Ve onu erkenden fark edip zaten dışarı çıkartmak zorundaymış aklınızdaki insan. Fakat o tilki olarak hani böyle böyle şımarık tavrı vardır ya insanın. Şımarık hani böyle işte mesela bir çocuk düşünün. Çocuk çok yaramazlık yapar. Azarlarsınız anlamaz tekrar yapar. Azarlarsınız anlamaz tekrar yapar. Çünkü işte onların bir de büyük versiyonunu düşünün. İnsan versiyonunu düşünün. Bir de öyle bir karakter. Çok kötü bir karakterdir. Yani valideden sonra en kötü karakterdir arkadaşlar. Onun peşinden de zaten Parsadra ile Atam Deva geliyor. İki tane düşmanı var. Biri hayatına girmek için, biri de sanki dostluk yapıyor ama aklınızdaki insana düşmanlık yapıyor. Kıskançlığından yapıyor. Sanki aklınızdaki insanı şuna yaverlik yaparak, yaparak aklınızdaki insanı korkunç şekilde kıskanıyor ama öyle böyle değil. Ve gerçekten de yolculuk çıkmıştı ya az önce size doğru. Çünkü sizin onun için tutkulu olduğu kişi ve devre dışı üçüncü kişi olarak bırakılmışsınız. Kadın ya da erkek fark etmez. Tutkusu size, aşkı size, sizin onun için acı çektiğinizi biliyor ve yolculuğu size. Belki başka bir ülkeden, belki başka bir şehirden, belki ruhsal yolculuğu bilemiyorum. Ama burada para pul davalarından, aslında para pul davaları şununla alakalı. Aklınızdaki insan taşınacak arkadaşlar. Taşınacak. Yolculukla başladı, taşınmayla bitti farkındaysanız. Taşınacak ve buluşacak, sizinle buluşacak. Ama orada para davası çıkartıyorlar. Para davasıyla alakalı bu insanı yalanlarla durduruyorlar. Bir de dost görünen düşman dediğine göre Mida çok güvendiği birisi. Çok güvendiği birisi ona bir takım yalanlar söylüyor. Ama şu eş faktörü ya da işte hayatına girmek insan, isteyen insan hakkında bir takım yalanlar söylüyor. Para konusunda yalanlar söylüyor. Onunla önümüzdeki zamanlarda çok fazla mesajlaşacaklar. O sözde Mida bir durumu çözmeye çalışacak. Ama aslında çözmek istediği durum şununla birleştirmek. Tamam mı? Şununla birleştirmek aslında bu. Ee, ama aklınızdaki insan o tarafa tamamen arkasını dönmüş. Asla istemiyor. Burada tutkulu olduğu insana yolculuk. Hani şifası da sizde. O şekilde görüyor. Şimdi bakın ağaç çıktı. Ağaç şifadır. İlişki anlamında, sağlık anlamında. Hani bu insan dipsiz kuyudaysa tekrar ilişkinize şans verip dileği bu sanki ya. Dilek kuyusu çıktı burada. Dileği bu.
Mutluluk çıktı zaten. Güven, hani onlara anlamış sanki onlara da güvenmiyor ve size güveniyor. Fakat finansal bağı var. Onun için de kötü geçinmeye çalışmıyor. Yolculuğa çıkacak aşık olduğu kişiye doğru ve kişisel olarak iyileşecek bu insan inşallah. Ay, içim daraldı. Böyle çıktı arkadaşlar. Ama sanki bu insan akıllanmış aklınızdaki kadın ya da aklınızdaki erkek. Bende Sunit verdi. Sunit bir de şöyledir. Çok çabuk kandırılan bir karakterdir ki üstünde tilki çıktı zaten. Hani Sunit'e ne söylerseniz inanır, ne söylerseniz inanır ki. Çok tutkulu bir aşk yaşar. Zaten şurada atam devadan belli tutkulu olduğu kişi. Çok çok tutkulu, çok aşık olduğu olan bir kişi. Fakat öyle bir şey ki herkese inanan, herkese kanan, herkese ayak uyduran, herkesin söylediklerini ciddiye alıp uygulayan bir karakter. Hatta hatta kitap anlamı da şudur. Der ki bu adam ya da kadın her neyse çok çabuk kandığı için onu çok ona çok da rahat ihanet de edebilirsin, aldatabilirsin. İnanıyor çünkü. Yani ne söyleseniz inanıyor ki. Hani birazcık duygu sömürüsü yapsanız inanır, biraz onun sırtını sıvazlasanız inanır, biraz yanağını okşasanız inanır. Biraz ah canım, ah ablam, ah annem, ah dayım, ah işte bilmem neyim diye bir yaklaşım gösterdiğinizde zaten bu bayrakları suya düşürür ki. <laughs> Şöyle bir şey vardır. Sivri dilli insan pek sevilmez arkadaşlar. Hani bizzat kendimden biliyorum. Çok sevilmez sivri dilli insanlar. E, batar yani, rahatsız olur, batar. Neden bana o şekilde konuşuyorsun? Neden emrivaki yapıyorsun? Neden sürekli akıl veriyorsun? Aklın varsa kendine sakla da işte ne kadar kendini beğenmişsin de ukalasın da e, bir tek sen misin akıllı? E, başkalarına akıl ver bana verme falan derler sivri dilli insanlara. Oysa ki onun iyiliğini düşünüyordur. Ama orada tam tersi sivri dil yerine okşaya okşaya, öpe öpe, seve seve istediğiniz gibi kandırabilirsiniz bunu. Hani yeter ki ılımlı yaklaşın, sıcak yaklaşın, onun iyiliğini düşünüyormuş gibi ikna edin, inandırın, manipüle edin. E, sinsice ona inanır. Zaten onun için böyle bu halde. Onu söyleyeyim. Ama yok. Bir sivri dille konuştuğunuzda eser gürler, e, ego yapar. Neden akıl veriyorsun da işte senin dilin çok ağır da, uslubun çok kötü de. Ama tamam, uslubu kötü olan senin iyiliğini istiyor. Ciddi ciddi seninle konuşuyor. Fakat orada manipüle eden insanlar seni okşaya okşaya kandırıyor. Hangisini tercih edersin?
İşte burada bu böyle arkadaşlar kanmış. Neyse, burada evliyse boşanma var ya da bir ilişkiyse ayrılık var kesin. Kesin yani, onu söyleyeyim inşallah. Ee, herkes muradına ersin. Acılı süreçler bitsin. Kimse yuvasının dağılmasını istemez. Kimse ilişkisinin bitmesini istemez arkadaşlar. Ama bazı yuvalar, bazı ilişkiler vardır ki insana acı verir, ızdırap verir. Düzelmesini beklemeyin ondan. O düzelmez arkadaşlar. O öyle devam eder. En iyisi vakti zamanında kopartmak, çok geç olmadan, çok da yaş almadan yeni bir hayat kurmak için uğraşmaktır. Çünkü ilerleyen yıllarda çok pişman olan insanlar oluyor. Keşke vaktinde yapsaydım, düzelir sandım da bir türlü düzelmedi. O kadar yıllarım da boşuna geçti diyen birçok insana rastlıyoruz. En nihayetinde bu aklınızdaki kişi arkadaşlar artık kendisi için bir şeyler yapmayı planlıyor. Kesinlikle kesinlikle bu evliliğe ya da bu ilişkiye asla ve asla istemiyor. Aşık olduğu, tutkulu olduğu kişiye zaten şifası da onda çıktı. Yani şifası da onda çıktı şimdi. Hani bir dip, sanki buna gelirse dipsiz bir kuyudan çıkacak. Çünkü şansının, çünkü yonca çıktı. Çünkü şansının aşık olduğu kişi şu an onun adına acı çeken kişi olduğunu biliyor. Neyse, hayatını güzelleştirmek için bir şeyler yapacak. Burada çiçekler çıktı arkadaşlar. Artık güzel güzel bir şeyler yapacak. Bu güzel şeyler de taşınma ala, taşınma ile alakalı. Yani bu insan taşınıyor arkadaşlar. Şey, ha ne soracaktım? Hmm. Şimdi burada aynı zamanda da buluşma kartıdır bu. Ee, buluşma kartıdır. Yakın zamanda bir taşınma gerçekleştirdiyse bundan sonra iş artık sizinle buluşmaya kalmış. Böyle de olabilir. Peki. Hmm. Ee, dedim ya, bir para pul meseleleri var. Sanki orada bir ilişkiye zorla dayatılıyor ama asla asla istemiyor. İyi de geçinmek zorunda diye. İşte bakın erteleme. Bu insan yol, bir yolculuğa çıkacakmış. Ertelenmiş çünkü kontrol. Bir şeyleri hem kendisi kontrol etmek zorunda. Hani oyun bozanlık yapmayacak, yapmaması lazım. Ortamı bozmaması lazım. İnsanları sanki kızdırmaması lazım. Hani tilkilik yapmaya çalışıyor fakat maalesef tilkilik yapamıyor çünkü diğer iki, iki kişi ondan daha tilki. Ayak üstünde kırk tane yalanları var. Yalnız bunlardan evli olduğu ya da evlenecek olduğu ya da işte o her kimse onu geride bırakmış zaten. O geçmişte kalmış aslında. Fakat geçmişte kalmasına rağmen önüne bunun birisi daha dikiliyor işte.
Ama o da vazgeçecek. O da vazgeçecek. O da pes edecek. Nadim olacak burada. Hem aklınızdaki insan yaşadıklarından nadim olacak. Çünkü onu çok fazla kontrol altında tutmuşlar. Ee, o da nadim olacak. Diğer insanlar da nadim olacaklar. Çok endişeleri var, çok korkuları var. Yıldız nihayet şifaya kavuşuyor. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Umudu da var. Bizim hakkımızda ne düşünüyor? Deneyim, masumiyet. Ha, kafesten çıkma bakın. Kendini böyle hissediyordu ya hep. Hasretle birlikte çıktı bir de. Onu da tesadüfen gördüm. Ya bu insan gerçekten sizi çok özlemiş, çok hasret duyuyor. Bir karşı cins olarak başkasının değil, sizi çok özlemiş. Bu sanıyorum siz birlikteymişsiniz, ayrılmışsınız, tekrar sizi denemek istiyor arkadaşlar. Ama korkuları, endişeleri var. Ama yine de olacağına inanıyor. Bu arkadaşlar bakın yeniden başlama çıktı burada. Suçu olmayan, bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocuk ile ilgili mevzular, çocukluk zamanları. Burada birçok şey anlatıyor. Bir kere çoluk çocuk meselesi olabilir. Ama onun haricinde aklınızdaki kişi çok masum olarak çıktı. Ve daha önce bilmiyorduysa sizin de masum olduğunuza inanmış. Sanki istemeyerek olmuş birçok şey. Çocuk masumiyetinde olarak görüyor, çıktı kendisi. Kötü niyetli olmadığı için sanki çok fazla inandığı için başına bir sürü şey gelmiş olabilir. Tsunami'ye yakalanmış olabilir. Atam Deva ile Mida'ya. Burada arkadaşlar çocuk, çocukluk zamanları derken gerçekten kendi çocukluğunu çok özlüyor olabilir. Ya da çocukluk zamanları derken sizin ilişkinizin ilk hallerini, o çocuksu hallerini çok özlüyor olabilir. Ama burada e, yıldız çıktı. Hasretle birlikte. Hasretli, çok hasret, çok özlemiş. Özleyiş, iç çekmek, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü diyor. Korkuyor ya. Ne yaşadı bu insan? Bu insana ne yaşattılar? İki tane azılı düşmanı var. Bu insana ne yaşattılar ki? Uyku, uyku bile uyuyamıyor. Belki halüsinasyon görüyor. Belki hmm, her kafadan bir ses çıkıyor. Çok fazla köşeye sıkıştırıyorlar. Bir şeyi zorla kabul ettirmeye çalışıyorlar. Canından bezdirmişler olarak algıladım. Ama şimdi Sunit'in de bir huyu var. Kendisiyle dalga geçilmesinden hiç hoşlanmaz ki burada Mida çıktı, dalgacı bir karakter. Atam Deva'dan dolayı sanki bir Atam Deva varmış. Erkek ya da kadın fark etmez. Sizin aklınızdaki insan ona karşı hiçbir şey hissetmediği için zaten geride bırakmış. Çünkü zaten hiç geçinemiyorlarmış. Çok kavga ediyorlarmış. Ama şimdi başka bir düşman onun önünü kesiyor. Dostluk yapacağım sana diyor ama düşmanlık yapıyor. Ayak üstünde kırk tane yalan söylüyor. Sanki ona, ona yönelsin, o aralarını yapmak için arkadaşlar. Ama dalga geçiyor, yalan söylüyor. İşte Sunit de ona inanmış, inanmış, inanmış. Şimdi de diyor ki Sunit çok çabuk inanır. Fakat kendisiyle dalga geçildiğini diye öğrendiği an öcünü alır diyor. Burada onu da söyleyeyim yani. Daha bunu bilmiyorlar sanırım. Daha bunu tatmamışlar.
Yalnızlık enerjisi çalıştırmış. Çok fazla havadis çıktı burada. Kıyı. Hmm, aa, bir dakika. Şimdilerde yalnız, yalnızlık çıktı arkadaşlar. Havadis çıktı. Şefkat çıktı, kıyı çıktı. Şöyle ki kıyı, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Bu size geleceği anlamına geliyor. Yani güvenli limanı sizsiniz, tamam mı? Zaten şurada bir yerde de güven kartı çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Neredeydi o? Şurada, şurada. Yani güven ve mutluluk. Hani artık bir tarafa ve bazı insanlara güveni son derece sarsılmış. Güvenin hani ona sanki beyaz gösterip de koskocaman bir siyah yaşatmış insanlar. Burada sadece size güveni var ve kıyıya vurduğunda, e, kıyıya vurmak demek şu anlama geliyor burada. Güvenlik kıyısı sizsiniz. Yani güvenlik alanı sizsiniz. Hani bir sürü şey yaşamış, size güvenecek, siz de dinlenecek, birlikte mutlu olacaksınız. Ve ilişki sağlamlığa doğru gidiyor inşallah. Yani adalet, sabır ve adalet. Adalet yerini bulacak arkadaşlar, merak etmeyin. Zaten bu kadar kart çekmeme de gerek yoktu. Mutluluk çıktı. Mutluluk çıktı arkadaşlar. Bize bir şey söylesin. Sadakat. Budur. <laughs>